Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft Hexxit'e en baştan başlayacağımı söylemiştim. En baştan başlayalım madem. Hadi bakalım. yirmişer dakikalık videolar olacak. Oyunsallaştıramadıklarımızı ça ça sildim. Ee, yeni bölümümüzün adı ne olsun? Hexxit ya da çok uğraşmıyorum. Hexxit olarak kalsın. Survival. Ee, hilemiyle hiçbir şey yapmayacağım. Böyle dümdüz girelim. Yeni uyandım bu arada, kusura bakmayın sesim de böyle. Kolam da yanında, kola. Köle. Ha şöyle düzelteyim. Hadi oğlum. En sevdiğim, en sevmediğim özellik. Abi bir oyun oynuyorsun, tamam mı? Yüklenme süresi dört beş saniye. Maksimum işte altı yedi saniye. Ee, video çekerken bu altı yedi saniye sana oluyor yirmi beş otuz saniye. Kafayı yiyorsun ya. Çok saçma bir şey. Bak bir saat daha açılmadı makine. Aa şimdi açıldı ya Rabbi şükür. Bekleyelim yüklensin. Kasmasın, benim canımı sıkmasın şimdi. Yüklen. Karlı yerde doğdum ya. Ben karlı yerde hiç sevmem. Yüklendin mi? Bak yürüyorum ha. Yüklendin değil mi? Emin misin yüklendiğine? Bak yüklenmem, ben size demedim mi? Aman abi. Hadi. Hadi yüklen. Durdum. Gerçi durmadım. Kendi kasıyor şerefsiz. Nasıl bir kasmadır? Nasıl bir bilmem nedir? Ulan iki gigabayt ekran kartım var. Senin gibi kasmayı hayatımda ilk kez görüyorum. Hey. Şimdi ne yapıyoruz beyler biliyorsunuz mu? Şimdi siz bilmiyorsunuz ne yapacağımızı da ben size, size direkt öğreteyim. Abi bir dakika, bir dakika. Burada bir şey mi var? Yo, gör. Aha. Aha gemi var orada. Direkt gemiye dümdüz mü saldırsam? Beni çikerler değil mi? Yok, o zaman hiç gerek yok. Hay ay. Ulan Hexxit. Ulan Hexxit ne güzel oyunsun ya. Yemin ediyorum Minecraft'ta böyle bir yama yapmaları kimin aklına gelmiş amına koyayım, çok güzel olmuş ya. Vallahi süper olmuş. Çok acayip bir oyun, müthiş bir oyun. Tamam yeter lan. Şimdi size hemen bir tane, bir, bir tane. Abi abi niye attım ki ben onu ya? Gel. Ha. O ne lan? Tilkiye bak. Artist. Siktir lan. Öküz. Hemen böyle bir malta yapmalıyız. Malta. Balta. Vurduk mu köküne köküne? Ağaç komple devrilmeli. Vur. Hekşa. Oo, vay anasını. Lan bak. Bak. Aa, ısırırım seni ha. Ne biçim bir ses çıkardı bu arada. Oh, siktir. Yusuf Yusuf ettim sabahın köründe. Tövbe tövbe. Kır şunu bakalım. Vaa dedi. Çok ilginç. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Allah razı olsun. Ee, şurayı da kır.
Tırırım tırırım. Vallahi Allah razı olsun, ne diyelim vallahi. Şimdi abi ee, bir de balta yapayım en sağlamından. Şey balta diyorum, kazma. <coughs> Ee, siz de görün, siz de yaşayın. Ya büyük ihtimal çok yaşa demişsinizdir artık. Bir, bir deyin yani onu da. Neyse. Ee, eh. Oh siktir. Ulan ne bel, bal bendeki de ya. Bu ne ya? Ulan ya. Altı üstü üç tane taş isteyeceğim. Kızıltaş buldum. İstemiyorum kızıltaş ya. Zorlama ya. İstemiyorum ya. Aslında burada o kadar çok kızıltaş var ki yani çok sağlam devre yapılabilir ha. Hiç sıkıntı çekmezsin. Gerçekten çok güzel olabilir. Deneyelim mi la? Deneriz deneriz, tamam. Sizi kıracağım ama kafamı kırarım, tamam. Lan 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 dur, yanlış yaptım, dur. Ha. Lan öyle değil de bak şimdi şunu şöyle aldın. Şuraya yapıştıracaksın. Bak. Ha, tam ortasında. Çık çık çık. Allah oğlum. Yanlışı koyuyorum la bir saattir. Tövbe tövbe. İki tane boşa gitti. Neyse. Ee, benim yapmak istediğim zaten o değildi. Önce bir tane kazma. Ha tamam. Sonra da bir tane kılıç. Hatta iki tane. Ha, bir tane yapabiliyorum. Maksat hani basabilecek bir şeyimiz olsun. Aa ulan boşa yaptık, görüyor musun? Neyse. Neden ikili kılıç yaptım ki? Altılı kılıç yapayım. Oo bir dakika, orası neresi? Basabilir miyiz? Basabilir miyiz burayı? Basamayız tabii ki. Ebemizi sikerler. Am Oo kale mi la bu? Abi sikmezseniz bir şey söyleyeceğim falan. Of, harbiden güzel yermiş amına koyayım. Sen amuha koyayım seni. Amuha. Hunger Games diye niye böyle çıkıyorum ki Hunger Games gibi? Hunger Games yayını yapsam mı la? Bir ara yapalım. Hiç merak etmeyin, yapacağız. Vay köpekler, vay. Kemik de yok ki vereyim size, ne, ne yapayım? <laughs> Bir tanesini bulacağım, adını Rıfkı koyacağım. Benim gerçek köpeğimin adı da Rıfkı. Yani gerçek köpeğim derken şimdi yalan köpek mi olur falan deyip salak salak espri yapan olursa aranızda dövün. Direkt dövün yani, affetmeyin. Abi nasıl bir yere denk geldik <laughs> anasını satayım, inemiyoruz çıkamıyoruz. Şuradan bir yardırsak ne olur ki? Ölür müyüz ki? Yok ya, ölmeyiz bak. Hasiktir. Demir kılıçlı bilmem neyle adamlar. Kimsin lan? Skeleton mu? Oturan mı? Oturuyor mu skeleton? Yok hadi. Hadi canım. Anne anne anneniz anne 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 anne.
Oha. Pis siktiler lan. Bunlar beni sikti amına koyayım, böyle bir şey olamaz. Neyse ben bu buralarda falan takılayım. Değil mi? En iyisi bu. Buralarda takılırsak hani en azından gelebileceğimiz bir zamanı biliriz. Şimdi buralarda biraz demir arayayım. O bak ne bak bak bak. Bak ne kadar ballı bir insanım yani. Öyle. O kafa buldum lan. Kafa. O ne? O çiçek ne lan? Çok güzelmiş. Ama kırdım hemen. Niye kırdıysam. Kafa ne sikime yarıyordu? Kafayı kafamıza koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Yaşasın. Oo! Oo! Tamam yeter. Çok konuştum. Bu ne la bu böyle buz mu? Ne yaptınız oğlum siz bu oyuna? Annesini sikmişsiniz lan. Harbiden süper olmuş ya. Ulan ya. Hadi ya. Çok seksi olmuş. Bu arada <laughs> küfür etmeyeceğim falan filan dedim. Küfürü biraz abartıyorum galiba. Problemse söyleyin ha dostlar. Şey yapmayın. Çekinmeyin. Kankanız gibi takılın ha, anladın mı böyle? Hani bir abi video çekiyor değil de lan bizim İbo yok mu şu amına koduğumun falan. <laughs> Öyle takılabilirsin. Amına koduğumun derken anneme babama laf yok sikerim ha. Neyse. <laughs> Çok şey yapmaya da gerek gerek yok Mike, biliyorsun. Hemen bir tane e, kazma yapıyor oraya. Ee, evet şöyle mi yapıyorduk? Ne kadar hoş, ne kadar. Abi bunlar yanımda duruyor. Ben bunları alsam mı ya? Kılıç yapabilir miyim? Yapayım hemen bir tane tahta. Lan tahta kılıç Hexxit'te bir de. Tövbe tövbe. Üç taneden hemen kesip yapayım da. Aa cam düştü adamdan, görüyorsun. La burada giriş varmış. Yo yo bir dakika, giriş değilmiş o. Tamam tamam sakin. Tamam buraya basacağım ben ya. İnat ettim. Bura, burayı basacağım yani. Ben size basacağım diyorsam basacağım ha, o kadar yani. Bu kadar yani. Hemen bir tane. Ulan kazmanın da enchantlısı falan olsaydı iyiydi ya. Ta şey gibi. Kılıç gibi böyle büyük kazma falan. Var mı acaba? Yoktur ya. Var mıdır ya? Yoktur ya. Yoktur yoktur. Yoktur. Ha, kömüre de ihtiyacımız olacak. Bir iki tane bulursam iyi olur. Bak, bir tane, iki tane, üç tane. Tamam güzel, hoş. Bayağı bulduk. Dörtten fazla. Bu arada açım. Vallahi açım yani. Gerçekte de açım. <laughs> Bir şeyler yiyeceğim. Ee, kaç tane oldu? Tamam ya, dört tane yeter, çok şey yapmayalım. Lan ne biçim koyunsunuz siz? Sürekli meyliyorsunuz. Kaçın la biraz. Ben geldim oğlum.
O kadar mı ürkünç değilim lan? Şerefsizler. Şimdi nerede lan benim taşlarım? Ha tamam. Ne, ne vuruyorsun piç? Ne, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun piç? Ne vuruyorsun? Ne? Ee, öküz seni. Bir tane daha oduna ihtiyacımız var. Kazmayla odun alıyoruz işte, o kadar iyi. Saygılar abi. Şimdi bunu alalım, tamam mı? Buradan şey yapalım, tamam. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yo gel şöyle yapsam daha daha mantıklı olur değil mi şimdi? Demir için uğraştığımıza göre. Evet şimdi hemen. Ulan bayağı bir çıksa demir çok zevkli, çok iyi olacak ama işte dört tane mi çıktı? beş tane çıktı. beş tane aldık, beş tane. Biraz daha demir bulalım. İlla demir, illa demir diyorum yani. Lan karşımda ne var? Amınızı sikeyim ya, yürü git. Şimdi bazıları normal mob, <laughs> bazıları da aha, bazıları da kalede falan yaşıyor. Ayrımcılık var lan. İşçi sınıfıyla düz sınıf. Bir dakika, şimdi buralarda bir demir falan yok. Karanlık ama. Aha, oha, burada demir varmış. Tıs tıs ne tıs tıs. Bayağı bir demire ihtiyacım var ama az buz değil yani. Ben bu demiri yapacağım da bilmem neydi. Ama ama bir dakika ya. Harbiden uğraşmama gerek yok. Bir daha saldırayım. <laughs> Ölürsem demek ki uğraşmama gerek varmış diyeceğim. Lan gene mi taşa ihtiyacım var? Gebereceğiz. Hemen bir tane daha yatak yapmak için üç tanemiz var, tamam. Hemen yatak yapıp da uyuyalım. Yoksa sikecekler bizi. Yat. İşte bu. Oh yarabbi şükür. Şimdi ee, ne yapıyorduk ha? iki üç tane daha taş gerekiyordu. Kaç tane etti? dokuz. Çok güzel. Çok iyi. Çok müthiş. Çok. sekiz tane gerekiyordu ama neyse dokuz tane. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu neydi lan? Taş çubuk mu? Allah belanızı versin lan. Ne yaptınız? Bir dakika. Hassiktir. Neyse dur şunu yapayım da. Şimdi deneriz onu. Sen buraya gel. Siz pişin abi. Bir dakika bir dakika. Aklıma bir fikriyat yaklaştı. Hiç de söylemiyorsunuz ki. Abi çok güzel video çekiyorsun. Abi güzel video çekiyorsun. Ama abi bunu nasıl yaparsın hiç söyleyen yok. Bir, bir iki söyleyen var. Onlara teşekkür ediyorum. Ama onun dışında beni sikine takan sallayan yok.
Şimdi böyle böyle bir şey aldığımızda şimdi bundan iki tane koyduk diyelim. Hani böyle bir şey yaptık. Olur mu? Olmuyor tabii. Tabii ki olmuyor. Peki. Peki. Bu oluyor mu? Tabii ki olmuyor. Olur mu hiç? Ne biçim sesler geldi arkadan. Peki şu oluyor mu? Tabii ki olmuyor. Lan ne sikime yarıyorsun o zaman sen ya? Aman ha ki. Hadi oğlum. beş tane, altı tane mi gerekiyordu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane gerekiyordu. Bakalım. Bir tane daha. Tamam. Ben basacağım orayı ya. Ben karar verdim. İnat ettim, karar verdim. Hem kalkan hem de kılıç olarak kullanıp. Şimdi bir tane arkadaş ne demişti? Ee, açıkken Z'ye basıp Enchant diyebilir misin? Öyle bir şey demişti. Enchant nasıl yapıyoruz ya? Bunu Z'ye bastım ama bir şey olmadı. Lan attım lan lan lan. Geri al. Tamam. Ee, Enchant olayını daha sonra çözeriz. Şimdi gidip basmamla basmam gereken bir yer var. Açılın lan, ben geliyorum falan. Saat kaç? Bakayım saate de. Ha, tamam. Tamam, daha vaktimiz var ya. Daha maksimum on dördüncü dakikaya yeni girdik. Ya da girmedik. on üçlerde bir şeyiz. Lan. Tamam, buradan basıyoruz eskisi gibi. Açılın Kara Murat geri. Az siktir. Bu ne lan? Ha, benim mezar taşım yaşasın. Mezar taşımı sökmeyi severim normalde ama. Ben biraz şey yapayım bir dakika. Şöyle. Bir ibnelik yaparsa diye. Lan niye kimse yok? Piçler. Az önce beni siktiniz burada. Ha gündüz diye. Ay garibanlar. Bunlar gündüz diye beni öldüremeyecek. Şimdi sikeyim siz de aklınız başınıza gelsin piçler. Acıyacağımı mı zannettiniz? Neredesin lan? Neredesin? Hain kostak. Ha siktir, ne kadar indik lan. Yeter mık. Yeter. Oha yeter artık ya. Vay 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 vay. Dümdüz saldırıyordum. Açılın lan. Kara Murat geliyor. Nerede? Hadi ya. Ulan bir Kara Murat filmine taktık. Hadi ya. Böyle niye, neden çiçeğimizi şey yapıyorsun ki siz? Bir şey oldu. Hasiktir. Evet. Kaldık mı burada? Yok, kalmamışız. Ya da yani ka- kalabilirdik ama hani kırma olayı olduğu için Minecraft'ta artık.
Ulan illa çıkarttıracağım bana silahı ya. Böyle tek tek adamlar mı geliyor? Ulan bir geçemedik anasını satayım. Şuradan mı? Şu kapıyı bir kırabilir miyiz abi? Madem o kadar iyiler bunlar bu işte. Ha şimdi ne yapacaksınız onu merak ediyorum şimdi. Bunun altında lav falan vardı kesin, ben sana söyleyeyim. Allah razı olsun ya, buraları bize düzelttin. Oo, nasıl bir mekana geldik. Vallahi hoş. Güzel bir karşılamayla. Bak gel bakalım sen gel. Seni bir ısırdım mı var ya, ağzını burnunu sik. Tamam. Çok güzel, çok hoş. Burayı da basalım. Abi saygılar abi. Abi gördüğüm şey doğru olamaz. Tıs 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 tıs. Oyunu bitirdiniz lan. Patlatma orayı piç. O siktir. Nasıl gömdü onu? Abi bana vurma abi. Abi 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 abi. Annenizi sikeyim sizin. Komple topunuzu sikeyim ya. Yok böyle bir şey. Ha. O siktir, bir ses geldi arkadan ama. Burada da bir şey yok. Ulan nasıl bir yer? O kadar yer gezdik, bir sandık mandık bir şey yok. Ha siktir. Abi saygılar abi. Abi saygılar. Hayır patlama. Seni gidi geri zekalı. Geberttim gitti. Abi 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 yapma abi. Enderman miydi o? Oraya bastık ama. Keşke basmasaydık diyorum hala. Enderman mi? Açlıktan ha siktir ulan. O kadar adamı dize getirdik. Açlıktan gebereceğim ha. Abi ben en iyisi çıkayım buradan. Şunu yesem ölür müyüm? Ölmem. Zehirlendim. Hadi siktir. Ulan ne kadar sikim sonik bir basma oldu bu ya. Ben basmadım, onlar beni bastı resmen. Hayır bir de hazırlıksız niye çıkıyorsun pezevenk? İnsan bir düşünür yani.
Aa bir dakika. Kapıyı açtık burada. Oo abi abi. Şuradan bir yer varmış. Abi saygılar, ben kimsenin gözüne... Gerçi ben kafayı takıyorum değil mi? Şimdi kafayı takınca bizi görmüyor herhalde diye biliyorum. Abi aa, Enderman'ın sırt çantası var ya. Ya yuh ya. Abi göremiyor musunuz siz? Ben Options'tan video ayarlarına bir gideyim. Ya, full de yapacak bir şey yok. Çünkü ben bile göremiyorum ama. Siktir. Abi saygılar abi. Burayı basıyorum ama. Ağ atıyor lan. Ha siktir, örümcek adam buldum. Abi yiyecek bir şey yok mu Allah rızası için, bu nedir? Karanlıkta gezip gezip duruyoruz. Ha. Al ışık koydum. Bomboş bir yer. Nasıl bir mekana denk geldik? Anasını satayım. Bir saattir kesiyorum, bir sandık yok. Abi saygılar. Gerçekten güzel yermiş yani burası. Gerçekten mübarek yermiş. Ay buradan adamlar geliyor demek. Abi abi. Beyler ben burada videoyu bitireyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.